Gençler merhaba. Dörtgenler Test 2 ile karşınızdayım. Yine 12 tane soru çözeceğiz. Açılarla alakalı sorular çözdük. Bugün de gördüğüm üzere dörtgenin en meşhur özelliği olan bir tane özellik var. Göstereceğim birazdan. Ondan bol bol soru çözeceğiz. Hazırsanız birinci soru karşımıza gelsin ve başlayalım. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci sorudaki özellik şu arkadaşlar. Eğer köşegenler dik kesişiyorsa ise bağlacını unutma. Kesişiyorsa tüm dörtgenler için geçerli bu. Paralel kenarı olsun, dikdörtgen olsun, paralel kenarınki dik kesişmez de. Gerçi özel paralel kenarınki dik kesişir, onları da anlatacağız. Karşılıklı köşelerin kareleri toplamı birbirlerine eşittir. Ne demek istiyorum? X kare artı 21 eşittir 3'ün karesi 9 artı 4'ün karesi 16. X karenin cevabı buradan 4 geliyor. X'in cevabı da 2 geliyor. Bak Ceyhan. Tabi böyle bırakmayalım. Ne yapalım? Hemen gösterelim. Buraya A dedim, B dedim, C dedim, D dedim. A kare artı B kare eşittir 9. Ondan sonra A kare artı C kare eşittir 21. Efendime söyleyeyim, C kare artı D kare eşittir 16. İspatı yapalım. D kare artı B kare nereye eşit? X kareye eşit değil mi? Şimdi bak bir şey fark ettin mi? X kare ile yani şununla şunun toplamı ne kadar yapıyor? Hemen bununla bunun toplamını bir yapalım. Bak A kare artı B kare artı C kare artı D kare nereye eşit oluyor? X kare artı 21'e eşit oluyor. Ayrıyeten bir de şuradan yap onu. A kare artı B kare artı C kare artı D kare eşittir 25 geliyor. Gördüğün gibi bunlar birbirlerine eşitlermiş aslında. Buradan tekrardan 2 ispatlamış olduk. Köşegenler dik kesişiyorsa bu imkan sağlanıyor. Geçelim ikinci sorumuza. Birincide gösterdiğim ikinciye çok benziyor. Hocam ne alaka, daha yeni dik kesişiyordu. Bak bu da neymiş? Konkav dörtgenmiş değil mi? Sen ne geliyorum? Şunun simetriğini buraya çiziyorum. Aynı simetriği çiziyorum. Diklik de var zaten karşımızda. Bak yine köşegenleri dik kesişen bir tane dörtgen gördüm. Gördün mü? Zaten simetrik çektim ben bunu. 3 ise burası 3. 2 kök 6 ise burası 2 kök 6. X kare artı 24 eşittir 64 artı 9 dedik. Şuradan 40. X kare 49 geldi. Tam ufak işlem hatası yapmayalım. Cevap da buradan ne gelecek? Denizli gelecek. Üçüncü soruya geçiyorum. Üçüncü soruya geldik şimdi. Yine ne olmuş aslında? Bak köşegenler dik kesişiyor değil mi? Gördüğün gibi. Tamam, buna uygun bir şey yapalım. Burada 30 60 90 üçgenini keşfettikten sonra 30'a A diyelim. 60'a A kök 3 diyelim. Hemen bir tane X harfimizi çizelim. Şöyle A kare artı 3 kök 2'nin karesi 18. Nereye eşit olması lazım? 4 kere 3'ten 12 artı dedim. A kök 3'ün karesinden de 3 A kare. Hemen bunu buraya atalım. 2 tane A karenin cevabı 6 gelsin. A kare buradan 3. A'nın cevabı da kök 3 gelecek. A'nın cevabı kök 3 ise AC'yi soruyor. Burası 2A 30 60 90 üçgeninden. Ben de 2A arıyorsam 2 kök 3 işaretler. 4. soruya geçelim.
Dördüncü soruya geldik. Köşegenleri dik kesişen bir dörtgen görmüyorum. Fakat bir köşegenle bir yer dik kesiyor ya. Şu hareketi yaptığın zaman burada oluşan dörtgende köşegenleri dik kesişmiş bir dörtgen oluşur. Hemen çiz X harfini. Karşılıklı kenarların karelerini al. 16 artı 6'nın karesi 36 eşittir. Buraya A de A kare artı 3 kök 2'nin karesi 18 dedim. Buradan A karenin cevabı ne geldi? 34 geldi. Burası 34 dursun. Kök 34 diyelim. X kare artı 9'un cevabı 34. X kare buradan 25 geliyor. X'in cevabı 5. Bursa şıkkında geçiyorum 5. soruma. 5. soruyla devam ediyoruz. 120 var. 2 kök 3'e 2 kök 3 var. Sanki ben şurayı birleştirdiğim zaman bak güzel de birleştirecek mi? Hiç zannetmiyorum birleştireceğini. Üzdü bizi. Şöyle geldim. Bak ne çıktı? 30 30 120 üçgeni çıktı değil mi? 2 kök 3 2 kök 3 ise burası 6. Burası 30 ise burası 90 geldi. Burayı fark ettik herhalde. 6'm var, 8'im var. 6 8 10'u yapıştırdık. Bursa şıkkıyla bu soruyu kapattık. Geçiyorum 6. soruma. 6. soruyla devam ediyoruz. 6. soruda 45 derece var. Şuradan bir 90 çekelim. Ne yaptık? 90'ımızı çektik. Ondan sonra ne yapılabilir hocam? Burası 2, burası 2. Şöyle saçma sapan bir şey yapılmaz tabii ki buradan sonra. Hocam buraya geldik. Kaç derece kestiğini bilmiyorum. Hocam bunu çeksek burası 2. Sonra devam edemezsin. Hocam bunu uzatmış da olabilirsin mesela bak. Uzatınca da hiçbir şey bulamıyorum. Çünkü hiçbir şeyden emin değilim bunu yaptığım zaman. Dolayısıyla bizim ilk aklımıza gelen yöntemden devam edelim. 11'i ne yaptım? 2'ye 9 olarak parçaladım. B ile D'yi birleştirelim. Hemen bak bir Pisagor bağıntısına olayı nasıl çözeceğim? 2'nin karesi 4, 9'un karesi 81. Burası bir 85 gelecek. Yani burası kök 85'miş. Gençler x kare artı 49 yaptığım zaman bunun sonucu 85. O zaman x karenin sonucu 36 geldi. X'in sonucu temiz bir 6. Ceyhan şıkkında bizleri bekliyor. Geçiyorum 7. soruya. 7. sorumuzla devam ediyoruz. Hemen bu açıları alfa alfa diyelim. Beta beta diyelim. 2 alfa var, 2 beta var. B ile C'nin toplamı 90 diyor. Artı 90 eşittir 360 dedik. Buradan 2 alfa artı 2 beta kaç derece geldi hocam? 270. Alfa ile beta lazım bana. Burası 135 derece. Bu ikilinin toplamı 135 ise şuraya ne kalıyor? Hocam 45 derece kalıyor. Şimdi ED ne kadarmış? Hemen onu yapalım. 12 kök 2'ymiş. Sonra AE'yi vermiş bana. AE neresi? Hocam burası. Bu gördüğüm güzel kardeşimiz de ne kadarmış? Şöyle yapalım. 17 kadarmış. Şimdi bu 45'i kullanıp aktif edelim. Bak geldim şuradan bir 90 çektim. 90 çektikten sonra 12 kök 2 olduğuna göre şunları 12 12 diye parçalar. Buradaki 17'yi de yanlışımız yoksa hop şu çizgimiz kaybolmasın. 5 diye ayırır. Neden? Tamamı 17 idi. Burada 5'im var, 12'm var. 5 12 13. Çok güzel şekilde yakışacak bu soruya. Geçiyorum 8. soruya. 8. soruyla devam ediyoruz. ABC'de bir dörtgen biçimdeki düz bir zeminde E noktasından harekete başlayan bir karınca kesikli çizgiler üzerinden yürüyerek tekrar E noktasına vardığı en kısa yol 18 metredir diyor. Aslında dörtgenin mükemmel bir özelliği var gençler. Bak bunlar hep orta noktalardan kesildiyse, tamam mı? Bunlar orta noktalardan kesildiyse burada oluşan şekil bir paralel kenardır. İspatı için gel sen de şunu çekelim. Bak şunu çekelim. Bak burada ne oluştu? Bir tane orta taban oluştu. Fark ettin mi?
Gördüğün gibi. Dolayısıyla bu buna paralel olacak. Soruyu da buradan çözeceğiz zaten. Kurgusu buradan gelecek. Aynı zamanda bunu çektiğim zaman, şunu çektiğim zaman burada da bir orta taban çıkıyor farkındaysan. Dolayısıyla bu da buna paralel gelmiş olacak. Köşegenleri paralel bir şekilde geliyor. Bu da buna paralel. Dolayısıyla bu buna paralel olmuş oldu. Aynı mantıkla bu buna paralel olacak. Aynı köşegenlerden orta taban çekiliyor. Hatta daha da güzel bir detay. Ben buraya A birim kadar dersem, bak şöyle A dersem siyahla gösterdiğim ne kadar olacak? 2A. Geldim farklı bir kalem aldım. Ben şu gördüğüm yere B kadar dersem kırmızıyla gösterdiğim ne kadar olacak? 2B. Değil mi? Orta taban gereği. Bak 1'in 2 oranı. Doğru mu? Şimdi bu eleman ne kadar yürümüş? Bu güzel kardeşimiz. Hocam B buradan yürümüş. B de buradan yürümüş 2B. A buradan yürümüş. A da buradan yürümüş 2A. 2A artı 2B'nin sonucu nereye eşitmiş? Zaten onu yürümüş güzel kardeşim. 18'e eşitmiş. Benden köşegenlerin uzunlukları toplamını istiyor. Gördüğün gibi burası 2A, burası 2B. Yani benden bu toplamı istiyor. Bu da 18'e eşit. Geçiyorum 9. soruma. Geldik 9. soruya. Ne diyor? BE'nin cevabı ED'ye eşit diyor. Gösterelim ki görelim. Şunlar nedir? Eşitmiş. Yukarıda da tepede bir 90 görüyorum. EH1 denilmiş. Tepedeki 90'ı sanki kullanacağım. Bak şunu çeksem, şunu çeksem. Şöyle bir eşitlik görürüm sanki, değil mi? Öyle bir şey keşfettim. Aynı zamanda bak şurayı da birleştirsem, burayı da birleştirsem. Aynı bir muhteşem üçlü daha ne yapacağım? İspatlamış olacağım. Hocam bunu çektikten sonra diklik var. İkiz kenar üçgen var. Dolayısıyla daki var. Şu kenarlar eşit parçalanacak. Çok güzel soru olmuş ha. AC 8 kök 3 olduğuna göre burası 4 kök 3. Burası da 4 kök 3 olacak. Bak 1 var, 4 kök 3 var. 16 çarpı 3'ten 48, 1 daha 49. Dolayısıyla burası 7 geldi. Bir çizgi 7 ise bana ne lazım? 2 tane çizgi lazım. Cevap ne geldi? 14 geldi. Geçelim 10. sorumuza. 10. soruyla devam ediyoruz. 30 30 30 var. Şurada bir bumerang kuralı gibi bir kural gördün mü? Gördün. O zaman burası kaç derece olacak? 90 derece en nihayetinde. Sonra ne yapılabilir? Onu bir kurcalayalım. Şu bir birleştirilir sanki. İlk yapacağımız refleks bu olması gerekiyor gibi. Sonrasında buradaki 2 kök 3'ü dahil edebilmek için şurayı devam ettiriyorum. Burası 90, şurası 60 dedim. 62 kök 3 ise burası 2. Burası neyi gördü? 4'ü gördü. Hocam 60 ise burası 120. Ne çıktı? Bak 30 30 120 üçgeni çıktı. 120 10 kök 3'ü gördüğünde 30 10'u görecek. Dolayısıyla burası 10, burası da 10 olması için burası 8. Artık burayı bulduktan sonra soru bizim için bitti. Hemen bir Pisagor bağıntısı yapıp soruyu çözeceğiz. 8'in karesi 64, 2 kök 3'ün karesi 12, 64 12 daha. Şöyle bir 76 geldi. 76 dedim. Eşittir x kare artı 49. Hocam 76'dan hemen 49'u çıkartalım. Burası 5, burası 25. X buradan ne geldi? Temiz bir 5 geldi. Geçiyorum 11. soruma. 11. sorumuzla devam ediyoruz. EF'nin cevabı 12 birime eşitmiş. Sonrasında diyor ki neyi söylemiş? AF demiş 3K kadar. Tamam. Sonra FDK kadar demiş. Aynı şey burada da verilmiş. 3M N denilmiş. Dolayısıyla ben bunu çektiğim zaman hemen Thales gelir aklıma. Gördüğün gibi 3'ün 3'e oranı 1'in 1'e oranı gibi. 3'ün 4'e oranı yaptım Thales gereği. 3'ün 4'e oranı 12'nin burada y desem şuraya y'ye oranına eşit olur. Hocam 4 katı 4 katından artık y yazmaya gerek yok. 16 geldi. Burada da bir tane orta taban olduğunu keşfettik. 1'in 2 oranı var farkındaysan. Dolayısıyla cevap ne gelmesi lazım? 8 gelmesi lazım. 11 soruyu Ceyhan'la kapattık. Geçiyorum 12. soru. 12. soruyla testimizi kapatıyoruz. E ve F'nin orta noktaları olduğunu söylemiş. Bir tane köşegen uzunluğu verilmiş. Diğer köşegen uzunluğu verilmemiş, zaten onu istiyor ve EF verilmiş bana. Şimdi bunu nasıl kullanabiliriz? Şuradaki 90'ı bir şekilde faal etmem lazım. Bak bu çizgiye paralel şekilde buradan bir çizgi çekelim seninle. Dörtgenlerin çok klasik bir sorusu bu. 1'in 2'ye oranı gereği burası 12 ise şurası ne kadar geldi? 6. Şimdi bununla dik kesişen doğru olan bu. Bunun paralelini de buraya çizelim. Dolayısıyla şu gördüğüm yerin 90 olması beklenmez mi? Neden? Gördüğün gibi buna bu paralel, buna bu paralel. O iki paralel dik kesişiyorsa veya iki çizgi iki doğru parçası dik kesişiyorsa paralel oldukları gereği eğim değişmeyeceği için burası da dik kesişmesi gerekiyor. Keza EF'nin cevabı da 10 verilmiş bana. Bak şu gördüğün EF 10 verilmiş. O zaman 6, 8, 10 gibi bir şey görebilirim. Biz ne yapmıştık? En nihayetinde bir orta taban çekmiştik değil mi bu kısımdan? Amacımız oydu. Yani orta tabanı yakalayabilmekti. O 6'yı 12'yi kullanırken ondan bahsetmiştik. Şimdi BD'yi bulmaya geldi vakit. Bak gördüğün gibi 8. 1'in dedim 2 oranı, 8'in 16 oranı. Keza benden de zaten o isteniyor. 12. soruyu Ceyhan şıkkıyla kapattık. Test 3'te tekrar görüşeceğiz. Kendine çok çok iyi bak. Hoşça kal.